K P S S'deki kopya iddiaları merkezi sınavların sorgulanmasına sebep olmuştu. Milli Eğitim Bakanlığı da hazırladığı yönergeyle merkezi sınavlarda bir dizi değişikliğe gitti. Bakanlık böylece hem kopya iddialarının önüne geçmeyi hem de sınavlarda yaşanması muhtemel sorunları önlemeyi hedefliyor. Düzenlemeyle artık kopya çekme eylemine karıştıkları tespit edilen adaylar bir yıl süreyle sınava alınmayacak. Sorular alanında uzman ve test sorusu hazırlama konusunda eğitim almış deneyimli öğretmenler tarafından hazırlanacak.
Demek ki alan tabanının bulunduğu bu iki açının toplamı ne kadardır?
Sınav sorularının gizliliği ve güvenliği de yeni düzenlemede yerini aldı. Deyim yerinde ise sınav sorularının basıldığı binadan kuş uçurtulmayacak. Sorular fiziki bakımdan güvenliği sağlanmış, dış dünyayla bağlantısı kapalı ortamlarda basılacak. Bu bölümde çalışanlar her ne sebeple olursa olsun dışarı çıkamayacak. Soruların sınav merkezlerine sevkinde de kolluk görevlilerinden yardım alınacak. Kılık kıyafet uygulamasındaysa adaylar bağlı olduğu kurum ve kuruluşların ilgili mevzuat hükümlerine uygun kılık ve kıyafetle sınavlara girebilecek.